Muhterem hocam, gerçek bir Müslüman olabilmek için nelere dikkat etmemiz gerekir?
Allah Resulü on dört asır evvel formülü vermiş. El müslümü selime minel müslümine min lisani ve yedi. Müslüman, diğer Müslümanın elinden ve dilinden emin olduğu kimse. Ama ben bir adım daha öteye de geçiyorum. Sadece elimizden ve dilimizden insanlara zarar vermeyen kişi değil, faydalı olan kişi olacağız. Elimizle insanlara faydalı olacağız, dilimizle insanlara faydalı olacağız, kalbimizle insanlara faydalı olacağız. İşte Allah'ın mürşitleri bu seviyede. O zaman bu noktaya gelebilmek için ne lazım? Evvela ruhumuzu Allah'a teslim etmemiz lazım. Daha sonra fizik vücut teslimi yapmamız lazım. Ve kim fizik vücut teslimi yapmışsa kesinlikle bilsin ki Resulullah'ın istediği formüle uyan birisidir. Artık o kişinin elinden ve dilinden başkasına zarar vermeyen, faydalı olan kişidir. Ama yetmez. Mevla Yunus Emre ne diyor? Dövene elsiz gerek, sövene dilsiz gerek ama derviş gönülsüz gerek. İşte gönülsüz bir derviş olabilmek ihlasla mümkündür. Nefsimizi tamamen Allah'a teslim etmek, devreden çıkartmakla mümkündür. Bunun vasıtası zikirdir. Zikir, daimi zikir, külli zikir ve en sonunda irademizi de Allah'a bağlayarak tesbihe geçmemiz lazım. Bunu yaparsak kesinlikle en güzele ulaşırız Allah'ın izniyle. Allah razı olsun.